Üç gün içinde seni özletecek ve aratacak ritüel. Yanlış duymadın. Tam üç gün içinde seni özleyecek ve seni arayacak. Eski sevgilin, eski nişanlın, eski kocan. Kocan mı? <laughs> Yani eski eşin, <laughs> eski patronun, eski arkadaşın. Gerçekten seni aramasını sağla ritüellerinde her zaman eski sevgiliyi geri döndürmek için yapıyoruz. Evet ama eski arkadaş, eski işten geri çağrılma, her şey olabiliyor. O yüzden seni aratacak ritüellerini her şeyde rahatlıkla deneyebilirsiniz. Reklamlar gibi oldu. <laughs> Gönül rahatlığıyla deneyebilirsin. Bu makinedeki şeyi neydi o? Deterjan gibi oldu değil mi? Hay Allah'ım ya Rabbim. Nasılsınız bakalım görüşmeyeli? Ama önce ritüeli anlatmıyorum. Ne yapıyorsunuz? Tabii ki kanalıma abone oluyorsunuz. Sonrasında bu videoyu sonuna kadar izliyorsun. Videoyu sonuna kadar izlemiyorsunuz. Çünkü izlemediğinizi nasıl anlıyorum? O kadar net anlatıyorum ki ritüeli. Başını, ortasını, sonunu izlediğiniz için kaçırıyorsunuz aradaki o küçük nüansları. E, lütfen izleyin çünkü çok detaylı bir şekilde zaten ritüeli size anlatıyorum. Ve e, ne yapıyorsunuz? Bir de sosyal medya hesaplarımdan beni takip ediyorsunuz. Sonra güzel güzel yorumlarda, birlikte paylaşımlarda bulunuyoruz. Şimdi sözü fazla uzatmadan ama e, bir, bir, bir şey söylemek istiyorum. Özellikle seni aramasını sağla ritüellerimle ilgili e, çok fazla konuşulmaya başlandı. Yani bunlar bana özel biliyorsunuz ve bunlar yüzde yüz denenerek sizlere hitafen her an, ben seri üretimdeyim <laughs> çünkü her an. Gerçekten bu benim işim biliyorsunuz ve e, çok detaylı, çok net kanıtlanmadan sizlere bunu yaptırmıyorum. Niye iki gün, niye üç gün? E, her şeyi deniyoruz canım. Sen şimdi bak elli saniye, yakında elli saniyede arattırmazsam da <laughs>
Ritüel fabrikası gibi kadın.
Allah'ım Allah'ım. Gerçekten çünkü enerjiyle ilgili olan bu çalışmalar elbette ki o söylediğiniz dıdıdıt kötü şeyler gibi değil. Çünkü biz saf ve sevgi enerjisiyle çalışıyoruz ve kuantum alanla çalışıyorum. O yüzden e, bu ritüellerim yüzde yüz deneniyor, yüzde yüz sonuçlanıyor, kanıtlanıyor ve ondan sonra sizlere anlatılıyor. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ritüelime geçiyorum. Hadi bakalım, kağıt kaleme gerek yok. Niye? Çünkü bunu yine o saf sevgi enerjimizle ve meditasyonla yapacağız. Öyle hani ara beni, öptüm seni, seni çok özledim.
Deli gibi ara beni, öptüm seni seni Çok özledim.
Deli gibi. Hakan buraya bunu koysana, çok güzel. Şimdi erkek arkadaşın ya da kız arkadaşın seni özlüyor, sen de onu özlüyorsun. Bak şimdi bu özlem duygularını bir araya getireceğiz ve tam üç gün içerisinde o özlem duygusu fışkıracak ve seni arayacak. Eline telefonu alıyorsun. Zaten elinde telefon. Allah'ım benimki de söz mü canım? Zaten telefon elinde. Ama beni izledikten sonra da yapabilirsin. Ya da istersen bunu seninle birlikte de yapabiliriz. Gece yapacağım bu çalışmayı yine odanda yalnızken ve lambalarını kapatarak biraz o kendi içselliğinle bütünleşerek yapmanı rica ediyorum. Ve hadi bakalım geçelim ritüelimize. Telefonu aldın. Özellikle sol elini al lütfen. Çünkü sol taraftan kalp çakramız ve kalbimizdeki o özlem duygusunu coşturmak için telefonumuza o güzel enerjiyi vereceğiz ve özlem duygusunu biz de özledik çünkü sevdiğimizi, onun da bizi özlemesini istiyoruz ve o özlem duygusunun coşması için sol elinde telefonun olacak. Telefonun üzerine yine onun masa üstüne e, kendi resmini, yani onun resmini e, koyacaksın ve onun gözlerinin içine bakarak yapacaksın bu çalışmayı. Ama öncesinde derin nefeslerle biraz kendini sakinleştir, temizle ve dinginleştir. Burası çok önemli. O enerjiyi daha yukarıya çekebilmen adına telefondaki onun yüzüyle senin o içindeki enerjinin bütünleşmesi gerekiyor. Bir müddet onun gözlerinin içine bak. Onun e, tam olarak gözlerindeki o sevgi ve özlem duygusunu hissedene kadar sadece onun gözlerinin içine bakmanı istiyorum. Gözlerinin içine baktın, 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 baktın ve baktın ki o enerji seviyesi oluştu. Bunu hissedeceksin bir süre sonra zaten. Başlıyorsun sevgilinin ismini söyleyerek beni özle, beni ara. Ayrıca dokunuyorsun onun yüzüne. Beni özle, beni ara. Beni özle, beni ara. Beni özle, beni ara. Beni özle, beni ara. Sürekli onun bilinçaltına ve ona seni özlemesi talimatını gönderiyorsun. Burası çok önemli. Beni özle, beni ara. Defalarca kez bunu söyleyebilirsin. Bu senin elinde. Bu ritüeli uzun tutmak, kısa tutmak, o enerji seviyesini harekete geçirmek tamamıyla senin elinde. İşte X, beni özle, beni ara, beni özle, beni ara, beni özle, beni ara, beni özle, beni ara dedikten sonra yine ne yapıyoruz? Kalbimize götürüyoruz telefonu ve seni ne kadar özlediğini düşlemeye başlıyorsun. Tamam mı? Sonra istersen telefonu kenara bırakabilirsin. Bunu iki elinle kalbine ellerini götürüp de yapabilirsin. Seni gerçekten özlediğini ona hissetmen ve hissettirmen gerekiyor. Ve burada sanki o telefonu eline almış, seni birazdan arayacak ve sana şunu söyleyecek gibi düşün ve hissetmeye başla.
Seni çok özledim ve seni aramak istedim diyecek sana. Bu sözcükleri içinden geçirmeye başla. Seni çok özledim ve seni arıyorum dediğini hissettir kendine ve aynı zamanda da onun eline telefonunu alıp aynı zamanda seni arıyormuş gibi olan görüntüsünü zihninde canlandırmaya başla. Bunu yaptın. Bunu da bir süre sonra hissettin, coşturdun kalbinde ve sonra teşekkür ederim beni aradığın için diyeceksin. Teşekkür ederim beni aradığın için, teşekkür ederim beni aradığın için, teşekkür ederim beni aradığın için de ve telefonu eğer kenara bırakmadıysan e, tek telefonu kenara bırak ve lütfen hemen uykuya dal. Neden? Bak burası çok önemli. Bilinçaltımız gerçekle gerçek olmayanı ayırt edemez. Sen bilinçaltına hangi talimatı gönderirsen o sabaha kadar o talimatı yerine getirmek için çalışır. Dolayısıyla sen sevgilinin seni özleyerek seni arayacağı talimatını verdiğin için hemen uykuya dalman lazım ki sabaha kadar o bunu evrene göndersin ve sabah sen uyandığında işte o telefonla uyan. Seni çok özledim aşkım ve seni aramak istedim. Lütfen bu ritüeli yap. Gerçeği göreceksin nasıl olacağını. Mantığı anladın. Kuantum alanda bilinçaltını nasıl harekete geçireceğimizi artık biliyorsun. Lütfen güzel talimatını ver ve sabah o lütfen e, telefonla uyandığını hayal ederek bunu üç gün boyunca tekrar et. Olur mu? Baktın üç gün içinde aramadı. Neyse iptal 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 böyle demiyoruz. Üç gün içinde arayacağına da inanman lazım. Baktın ki aramadı, devam et bir üç gün daha. Sonra bir üç gün daha devam et. Ama bunu sadece üç gün boyunca yapman yeterli olacak. Çünkü o seni kesinlikle üç gün içerisinde arayacak. Öyle ondan sonra hani e, melankolik durumlar, işte gün içerisinde onunla ilgili sürekli onu takip etmeler falan, bunları bırakıyorsun. Gece yapacağım bu çalışmayı yap ve bu çalışmaya güven. Evren zaten senin için çalışıyor olacak, tamam mı? Sakın gün içerisinde ona farklı bir enerji göndermeye devam etme. Burası da önemli. Evet, ritüel işte bu kadar kolay ve basit. Sormak istediğin tüm soruları bana yedi yirmi dört ulaşarak sorabilirsin tatlışkom, bunu biliyorsun. Ama bu ritüeli daha çok insana lütfen söyle ve anlat. Çünkü bu ritüeli sen konuştukça evren diyecek ki Allah'ım Allah'ım ne kadar güzel bu ritüel, bu kadar kolay bir ritüel varmış. Biz niye bu kızlara bu kadar üzgünlük, bu kadar melankoliklik bir durum yaratıyoruz? Hadi bütün kızları sevgilisini arattıralım <laughs> diyecek. Bak buna inan gerçekten. Çünkü evrene neyi gönderirsen o sana geri getirir bunu. Bunu artık biliyorsun.
O zaman o güzel mucizelerini yorumlarında bekliyorum. E kanalıma abone olduğunu biliyorum. Videoyu sonuna kadar zaten izledin. E bir de pıt beğeni yaptın. E bir de sosyal medyalarımdan beni hesapla... Ne <laughs> hesapladın diyecektim. Nereye gitti kafam? E, beni sosyal medya hesaplarımdan takip ettin. Bunu da biliyorum. E sana ben çok teşekkür <laughs> ediyorum. O zaman siz de bana teşekkür ediyorsunuz. Çünkü üç gün içerisinde sevgilin seni arayacak. O yüzden bunu ben biliyorum. Lütfen sen de buna bilerek ve inanarak yap, olur mu? Seni seviyorum güzel insan. Çarşamba ve cuma günleri ritüellerle ben buradayım. Hadi sen de gel, olur mu? Bay bay.